Herkese merhaba. Ben Gönül Bıyıklıoğlu Uysal. Arabada sohbet videolarımdan yakın zamanda çekmemiştim. Yeniden çekmek istiyorum. Çünkü yeniden arabada bekleme günlerim, Demir'i bekleme günlerim, o antrenmanda şu anda oğlum. Tanımayanlar için benim iki tane oğlum var. Birisi üniversitede okuyor. Birisi de bu sene 9. sınıf ve atıcılık sporuyla uğraşıyor ve onun antrenmanları oluyor. Oraya geliyoruz. Ben de onu bekliyorum çıkana kadar. Çıkınca da alıp eve gidiyorum işten sonra. Arabada sohbet videolarımı sonra kendim geri döndüm izlediğim zaman hoşuma gidiyor aslında ama sürekli de çekemiyorum. Bilmiyorum bundan sonra yapabilir miyim? Öyle kararlar alıyorum, sonra yapamıyorum. O yüzden bir karar almayacağım <laughs> bu konuda. Bir karar söylemeyeceğim. Ama yapmaya çalışmak istiyorum. Şimdi arabada sohbette bugün ne sohbet konusu? Şöyle hafta sonu bir şey yaşadım. Onu anlatmak, onu paylaşmak istiyorum. Şöyle oldu. Annem 1,5 aydır buradaydı. Antalya'da, köyde değildi. Bizim yanımızdaydı ablamlarla. Son birkaç haftasında da benim evimdeydi. Çünkü bir yüz felci durumu yaşadı ve gözüyle ilgili çok sıkıntı oldu. İşte kapanamamaya bağlı. O yüzden sürekli gözyaşı damlası damlatmamız, yakından bakmamız gerekiyordu. O yüzden buraya getirmiştik. Çok şükür hani doğru yönde ilerledi. Daha iyi olmaya başladı ve onu cumartesi günü götürdük evine, köye. Ablamın birisi kaldı tabii ki yanlarında. Şimdi onu götürürken oldu <laughs> anlatacağım şey. Şimdi arabaya işte bindik gidiyoruz. Yolda bir şey için durmamız gerekti. Ben böyle ki şarampol demeyeyim de yolun kenar, yani toprak olan kısmına geçtim. Beklememiz gerekti orada birazcık. Şimdi o arada ablam dedi ki, arabada olan ablamlardan <laughs> birisi, iki ablamla birlikte gitmiştik. Gönül dedi, sonra dedi yola çıkarken dedi şuradan çıkma bak dedi. Oradaki taşlar dedi çok şey görünüyor. Tekerin kesebilirler arabanın dedi. İşte bir de dedi şurası da dedi yüksek görünüyor. Abla dedim oradan değil de şuradan çıkarım işte böyle gösteriyorum ben de. O da dedi ki şey orası da dedi yüksek görünüyor dedi. Yine dedi onun dedi asfaltın kenarı tekerini kesebilir. Yani yükseklikten bu arabanın etkilenmemesi lazım abla dedim. Biraz yüksek bir araba çünkü bu.
Neyse orada biz işimiz bitti. Benim dediğim yerden çıktım ben. Evet, araba etkilenmedi yükseklikten falan bir şeyden. Biz yolumuza devam ettik. İşte işlerimizi gördük. Kumluca'da alınacakları aldık ve köye anneminlerin evine geliyoruz. Şimdi eve, bizim köyde eve geldiğiniz zaman eve doğru yani bir 50 metre 100 yoktur. 50-100 metre 100 yoktur herhalde de bir toprak yol var. Böyle biraz da eğimli. Ben şimdi oraya normal işte asfalt yoldan oraya girdim. Eve doğru ilerledim. Bir 5-10 metre sonra benim araba şey yaptı. Direkt şey dedi, teker patladı. Alarm vermeye başladı. İşte ne oldu dediler. Dedim ki teker patladı diyor araba. Aa dediler <laughs> şimdi ablamlar. Neyse ben hemen zaten varıyorum ve durdum. Durdum işte annemi indireceğiz falan. İndim arabadan, sol ön teker. Zaten artık fıs değil de fos diye bir ses geliyor benim tekerden ve şöyle elimi tuttum tekerin üzerine, hava resmen hava atıyor. Neyse işte ben takarım takamam, istepneyi çıkardım, oradaki aletleri çıkardım. İşte komşu abi sağ olsun geldi, onu aradık. Biz bu işte bijon anahtarıymış, takmaya çalıştık. Oysa üstünde kapak varmış, takamadık, olmadı falan filan derken onun oğlu geldi. O da dedi ki hani burada dedi şeyi takabilsek bile sonuçta Kumluca'ya gitmem lazım. Bir 30 kilometrelik yol var şeyle istepne tekerle. Ondan sonra şey varmış böyle Kumluca'da dağlarda kalanlara yardıma giden, arabasında işte teker tamir düzeni olan kişiler varmış. Onlardan birisinin numarası onda varmış. Neyse aradık. O da zaten bizden yukarıda bir köyde bir şeyler yapıyormuş ve bizim oradan geçecekmiş gelirken geldi. Onunla ilgili yani aslında bir video düşünmediğim için çok fotoğraf çekmedim ama oğluma Demir'e göndermiştim. Böyle böyle oldu diye iki fotoğraf. Onları böyle buralara bir yerlere koyayım. Birisi tekerin sökülmüş hali. Evet, şimdi koydum diyeyim. Tekerin sökülmüş hali. Bu da tamir yapacak olan arabanın geldiği ve tekerin tamir oluyor olduğu durum. Şimdi geldi tamirci, tekeri söktü. Ve işte neresini, işte dedim ki ben şuradan şey hava geliyordu zaten, elimi tutmuştum dedim. Oraya bir baktık. Bana direkt dedi ki tekerinizi taş kesmiş. Hadi <laughs> ben tekerimi taş kesmez oraya buraya derken. Neyse Tabii o tamirini yaptı. Bu arada çok güzel bir hizmet. Çok memnun kaldım. Öyle çok yüklü bir paramı da almadı. Allah razı olsun diyeyim demek istiyorum gerçekten. Çünkü o şeyde yardıma ihtiyacınız oluyor gerçekten. Şimdi sonrasında şimdi ablama takılıyorum ben. Dedim ki ya dedim bak dedim çağırdın. Tekerini taş kesecek, tekerini taş kesecek. Ah işte dedim tekerimi taş kesmiş. Şimdi gülüyoruz bir taraftan. Olan oldu sonuçta. Sonra ablam yola bakmaya gitti. Yol şöyle çok yağmur yağmıştı geçen hafta. Oluklar oluşmuş yolda. Ve oradaki taşlar dedi ablam gerçekten çok keskin görünüyorlar dedi. Fotoğrafını çekmemişim. Taşını çeksem onu da koyardım. Ertesi gün ben de gündüz oldu, gece olmuştu çünkü artık. Gündüz gittim, kendim de baktım. Yani hangi taş nasıl kesmiş olabilir diye ve bir tane resmen elmas gibi bir taş buldum. Ucu sivri, üçgen <laughs> şeklinde sivri ve kırmızı taştan olan bir toprak vardır. Bizim orada o var ve onun taşları, kaya şeklindeki taşları ciddi ciddi elmas kadar serttir. Ve yani taş böyle duruyor olsaydı yine benim tekerime bir şey yapmazdı. Ama nasıl bir denk gelirse denk gelmiş ve tekerime batmış. Ama alttan battığı için tamir olabildi teker. Neyse sonra işte konuşuyoruz. Ablam dedi ki işte ben ona takılıyorum ya. Bu ben dedi ben mi çağırdım şimdi dedi bunu dedi bu kadar dile getirerek, dile getirmemek lazım demek ki dedi ve bir hikaye anlattı. Bu hikayeyi ben hiç duymamıştım. Şeytanın hikayesi. <laughs> Ben hiç duymamıştım. İlk defa duydum ve burada paylaşmak istedim. Belki sonra gelecekte unutursam kendim de açıp videoyu izleyip tekrar bu hikayeyi dinleyebilirim. Ablamdan dinliyormuş gibi. Hikaye şöyle. Yani her şey yolunda giderse ile ilgili bir şey. Şimdi bir gelin, yeni gelin varmış. Yani ailesinde, evinde, kocasıyla, işte kaynanasıyla hiçbir problemi olmayan, çok mutlu, işte inekleri olan, çiftçilik yapan bir aile gibi düşünün. Ve yeni gelin mutlu mutlu ineği sağmaya gitmiş. İneği sağarken tabii ki buzağı ineğin önüne yanına bağlamış ki hani o sağarken rahatsız etmesin diye. Şimdi her şey yolunda, her şey güzel. İşte sağma işlemi bitince buzağı salacak, buzağı kalan sütü emecek falan. Derken şeytan buna bakmış bakmış. Demiş ki şu buzağının ipini biraz gevşeteyim de biraz hani eğlence olsun <laughs> gibisinden. Buzağının ipini birazcık gevşetmiş. Bu arada Yeni gelin şeyi bitirmiş. Sağmayı bitirmiş ineği ve süt kovasını, dolu süt kovasını, böyle çok sütlü bir süt kovasını hemen arkasına koymuş. Buzağı salacak. Tabii bu arada ipi gevşeyen buzağı o varmadan ipinden boşanmış ve hoplaya zıplaya koştururken de kovaya bir tekme, kova süt yerde. Tabii bunu gören yeni gelin sinirlenmiş, kızmış. O şeyle buzağıya bir tane vurmuş. İnek benim buzağımı vuruyor diye inek bir tekme savurmuş. Bu sefer yeni geline gelmiş, yeni gelin yerde. Tabii kayınpeder görmüş bu olayı. İnek gelinimi öldürdü diye ateş etmiş tüfekle. İnek ölmüş. Ateş sesine gelen damat bakıyor ki hanımı yerde, babasının elinde tüfek. Babam hanımımı öldürdü diye o da ateş ediyor babasına. <coughs> Şimdi diyor ki sonra şeytan bakıyor bakıyor olanlara ve diyor ki ben sadece ipi gevşetmiştim. <laughs> Ablam da diyor hani ben de sadece şey hatırlatmış mı <laughs> oldum gibisinden böyle bir hikaye. Gerçekten bazı şeyleri bazen herhalde dillendirmemek gerekiyor. Ya da olacağı varmış oluyor gibi bir durum bu hafta sonu yaşadığımız. Yani kıssadan hisse. <laughs> Bu hikayeden ne anladınız gibisinden yorumlarda paylaşabilirsiniz benimle. Çok mutlu olurum sohbet etmekten, bu hikayenin ana fikriyle ilgili diyeyim artık, öyle söylemiş olayım. Hafta sonu yaşadığımız bu oldu ve selam. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.